Düzce Belediyesi İmar ve Şehircilik Müdürlüğü son günlerde ülke genelinde yaşanan asansör sorunlarıyla ilgili Düzce'de yapılan denetim çalışmaları ve alınan kararları kamuoyuyla paylaştı. Düzce'de 2023 yılı itibariyle kamu ve özel bina olmak üzere 1487 asansörün mevcut olduğunu paylaşan müdürlük, herhangi bir sorun yaşanmaması için sık periyotlar eşliğinde denetim mekanizmasını yerine getirdi. Düzce Belediyesi İmar ve Şehircilik Müdürü Kalender Aydın konuyla ilgili yaptığı açıklamada Düzce merkez sınırları içerisinde 2012 yılından itibaren kuruma kayıtlı montajı tamamlanmış asansör işletme bakım yönetmeliğine göre A tipi muayene uygunluk raporlarına istinaden tescil işlemi yapılmış şekilde bu yıl itibariyle kamu ve özel bina olmak üzere 1487 adet asansörün mevcut olduğunu söyledi. 2023 yılı Temmuz ayında gerçekleştirilen denetimler neticesinde 426 adet güvensiz kamu ve özel bina asansörünü SEDAŞ İl Müdürlüğü ile koordineli şekilde güvenli hale getirilinceye kadar elektriklerinin kesilmesini sağlamak suretiyle kullanıma kapattıklarını belirten Aydın, 2023 yılı Ekim ayında ise 27 adet güvensiz kamu ve özel bina asansörlerini yine can ve mal güvenliği kapsamında SEDAŞ İl Müdürlüğü'ne yazarak güvenli hale getirilinceye kadar elektriklerinin kesilmesini sağlamak suretiyle kullanıma kapattık. Toplamda 453 adet asansörün güvenli hale getirilmesi için bu işlemi gerçekleştirmiş olduk. Düzce Belediyesi olarak vatandaşlarımızın can ve mal güvenlikleri birinci önceliğimiz. Bu durum bundan sonra da bu şekilde devam edecek. Denetimlerimizi daha da sıkı şekilde sürdüreceğimizi vatandaşlarımızın ve kamuoyunun bilgisine sunarız dedi. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler şehir merkezinde motosikletli sürücülere yönelik denetim yaptı. Bolu Caddesi üzerinde okul çıkış saatlerinde motosikletli sürücülere denetim yapıldı. Denetimlerde kask takmayan, ters şeritte ilerleyen, yaya alanlarını kullanan ve yayalara yol vermeyen motosiklet sürücüleri kontrol edildi. Yaklaşık 2 saat boyunca gerçekleştirilen denetimlerde araçlarında çeşitli kusurlar bulunan, plakası olmayan, ehliyeti olmayan, kask takmayan, yayalara yol vermeyen, ters şeritten giden 319 motosiklet sürücüsüne toplamda 188.917 lira ceza işlem uygulandı. Ayrıca 29 motosiklet ilgili maddelerden çekilerek 7 Emin otoparkına alındı. Yetkililer ara sokaklarda ve ana arterlerde şok denetimlerin devam ederek motosiklet kazalarının önüne geçilmesi için çalışmalarını sürdüreceğini bildirdi.
Gel kimliğini al Abi.
Anladın mı? Bak trafikte birinin önüne düşsen.
Şey, bir tane soldan. 54 merkez plakayı tekrar alabilir miyim?
Şu gelenlere.
Onlara yazdım, yazdım deminkine. Şaka diyorsun.
Düzce şehir merkezinde gece saatlerinde başlayan sis sabah saatlerinde etkisini gösterdi. Görüş mesafesinin 20 metreye kadar düştüğü sis sebebiyle araç sürücüleri zor anlar yaşadı. Trafik ekipleri vatandaşları görüş mesafesinin düşmesine sebep olan sise karşı uyararak sürücülerin farlarını yakmalarını, hız kurallarına uymalarını ve yayalara karşı daha dikkatli seyretmelerini istedi.
Düzce'den Ankara istikametine seyir halinde olan AÖ idaresindeki 54 AHF 770 plakalı otomobilden D100 karayolu Bolu Dağı Karanlıkdere mevkiinde dumanlar çıkmaya başladı. Sürücü AÖ hemen otomobili emniyet şeridine çekerek durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine Kaynaşlı Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri geldi. Bölge trafik ekipleri ise araç trafiğini durdurarak önlem aldı. İtfaiye ekipleri yaptıkları müdahaleyle yangını kontrol altına alırken D100 karayolunda ulaşım tek şeritten verildi. Otomobilin yoldan kaldırılmasıyla trafik normale döndü. Kanserle mücadelede önemli bir yer tutan ve Düzce'de en ücra noktalara kadar giderek vatandaşlara ücretsiz kanser taraması yapan mobil kanser tarama tırı Çilimli ilçesinde halkın ayağına kadar giderek sağlık taramasına devam ediyor. Tarama programı öncesinde ilçe halkına yönelik olarak hastanenin toplantı salonunda Çilimli İlçe Devlet Hastanesi Eğitim Birimince kadınlarda en sık görülen kanserler arasında ilk sırada yer alan meme kanseri ve diğer kanser türleri, risk faktörleri, belirtileri, tanı ve tedavi yöntemleri ve kanserden korunacak sağlıklı yaşam şartları hakkında farkındalık eğitimi düzenlendi. Eğitim sonrasında Kanser Erken Teşhis Tarama ve Eğitim Merkezi KETEM biriminde görevli personel mobil kanser tarama tırında ücretsiz olarak sağlık taraması yaptı. Cumhuriyet'in 100. yılı Düzce'de coşkuyla kutlanmaya devam ediyor. Düzce Valiliği İl Özel İdaresi Cumhuriyet'in 100. yılı etkinlikleri çerçevesinde Köyümde Cumhuriyeti Yaşıyorum projesiyle tüm köyleri Türk bayraklarıyla donatmıştı.
Köylerdeki etkinlikler bununla da sınırlı kalmayarak köy çocuklarının ayağına tiyatro götürüldü. Gülümseten Yüzler isimli kuklalı ve müzikli çocuk gösterisi Düzce merkeze bağlı Yeni Taşköprü ve Çilimli ilçesine bağlı Esenli köylerindeki okullarda sahnelendi. Tiyatro ve sinema oyuncusu Nurullah Çelebi ile kukla ustası vantrilok Volkan Yürük'le birlikte hazırladığı doğaçlama gösteride MC Muzo ile çocuklar keyifli anlar yaşadı. Çocukları bu mutlu günlerinde Düzce İl Genel Sekreteri Mehmet Hayri Şen yalnız bırakmadı. Şen gösteri için Nurullah Çelebi ve Volkan Yürek'e teşekkür etti. Programın sonunda ise çocuklara balon, bisküvi ve şeker dağıtıldı.
Nurullah abisi. Alkışlarla, alkışlarla Nurullah abi geliyor. Hepinize merhaba. Nasılsınız? Bizlere emanet. Buna sahip çıkacağız. Öyle mi? Harikasınız ya.
Bu eğlence programı Cumhuriyet Bayramınız hepiniz kutlu olsun. Daha nice 100. yılları kutlamak dileğiyle.
Evet, teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık. Bu kadar mütevazi bir valiyle çalıştığım için çok mutluyum. Saygıdeğer Genel Sekreterimize çok teşekkür ederiz. Özellikle de idareye teşekkür ediyoruz. Kıymetli öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz. Derslerinden feragat ettikleri için.
Hazır mıyız?
İçişleri Bakanı Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada zehir tacirlerine yönelik 44 ilde eş zamanlı olarak düzenlenen narko güç operasyonlarında 176 şüpheli şahsın yakalandığını, muhtelif içerikte 1 ton 100 kilogram uyuşturucu ele geçirildiğini kaydederek şu bilgileri verdi. Otoyolun Sapanca geçişi Kırkpınar Mahallesi mevkii Ankara istikametinde ŞG idaresindeki 34 TRU 260 plakalı tır yağış sebebiyle kontrolden çıkarak yol kenarındaki bariyerlere çarptı. Yaralının olmadığı kazada tırın dorsesinde bulunan plastik paletler emniyet şeridine devrildi. Paletler bulunduğu yerden kaldırılırken olay yerine giden polis ekipleri kazaya ilişkin inceleme başlattı.
Bolu İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri ve mahalle bekçileri Cumhuriyet Caddesi üzerinde uygulama yaptı. Trafik kontrol noktasında özellikle gece saatlerinde şehir merkezinde abartı egzoz ve yüksek sesli müzikle dolaşan sürücüler denetlendi. Denetim çerçevesinde durdurulan araçların evrakları sorgulanarak araç içerisinde aramalar yapıldı. Araçların didik didik arandığı uygulamada olumsuz bir duruma rastlanmadı. Kurallara uymadığı, alkollü araç kullandığı tespit edilen sürücülere ise ceza işlem uygulandı. Şehrin dört bir yanında yapılan denetimlerin sıklıkla devam edeceği öğrenildi. Kaza Mudurnu-Bolu yolunda Mudurnu ilçesi girişinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Bolu istikametinden Mudurnu'ya gitmekte olan Hüseyin G idaresindeki 81 AAC 754 plakalı tır, karşı yönden gelen Davut K yönetimindeki 54 KR 346 plakalı otomobille çarpıştı. Meydana gelen kazada otomobil içerisinde yolcu konumunda bulunan Tahsin A yaralandı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Tahsin A, sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Olay saat 20.45 sıralarında sanayi kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametine seyreden Sadullah X yönetimindeki G3 950A plakalı tır, aynı yönde seyreden Mümin Y idaresindeki 14 EJ 837 plakalı minibüse çarptı. Yağışın etkisiyle kayganlaşan zeminde duramayan tırın çarpmasıyla minibüsün arka kısmı kağıt gibi ezildi. Durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin kontrollerinin ardından sürücülerin kazada yara almadığı tespit edildi. Kaza nedeniyle trafik bölgede kontrollü olarak sağlandı. Tırın çekici yardımıyla yoldan kaldırılmasıyla trafik tekrar normale döndü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Ortodonti bölümündeki sıra bekleyen hastaların randevu listelerini boşalttı. İstanbul, Ankara, Sakarya ve Kocaeli gibi büyük şehirlerde ortodonti bölümü için aylar sonra sıra verilen hastaların randevu çilesinin sürdüğünü ifade eden Diş Hekimliği Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Semiha Arslan, "Şu anda her gelen hastayı kabul edebilmekteyiz" dedi.
Evet, ortodonti bölümünde tedaviler uzun sürer genelde. 1,5-2 sene kadar sürer. Şehrin popülasyonuna göre, nüfusuna göre de diğer şehirlerde gerçekten 4-5 seneye kadar süren sıralar bulunmakta. Bizim üniversitemizde kendi bölümümüzde şu anda 35 tane ünitemiz var. 20 asistan, 4 öğretim üyesiyiz. Üniversite yönetiminin ve fakülte yönetiminin desteğiyle birlikte çok tüm imkanlara sahibiz. Modern cihazlara sahibiz. Bu şekilde hastalarımıza seri bir şekilde bakabilmekteyiz. Ve şu anda artık her gelen hastayı tedaviye kabul edebilir duruma geldik. Artık hastalarımız sıra beklemek durumunda kalmadılar, kalmıyorlar. İlk başladığımızda asistan hekimlerimiz gelmeden önce 4-5 seneye kadar uzayan bizim de sıralarımız mevcuttu. Ancak asistan sayımızın yeterli seviyeye gelmesiyle birlikte dediğim gibi fiziksel imkanlarımız da gayet uygun, şartlarımız çok güzel. Bu nedenle de şu anda artık hasta sayımızı oldukça erittik. Bu süre Bu süre ilk başlarda bir 4-5 aya kadar düştü. Şu anda her gelen hastayı kabul edebilmekteyiz. Bölümümüzde öncelikli olarak estetik olarak dişlerindeki çapraşıklıklardan, yamukluklardan şikayet olan hastalarla ilgileniyoruz. Hastalarımız daha çok 10 yaş ve 20 yaş arasında yoğunluk gösteriyor. Ancak her yaşta yapılabilen bir tedavi. Yetişkin hastalarımız da var. Çok daha küçük hastalarımız da mevcut. Bunların yanı sıra yine çenesinde anomalileri olan, alt çenesi çok büyük olması gibi, yanaklarında çöküklük hissi hissedilmesi gibi bu tarz durumlarda da ameliyatlarla estetik düzeltmeler sağlayabiliyoruz. Biz buna kendi alanımızda ortognatik cerrahi diyoruz. Bunun dışında yine damak dudak yarığı olan bebekler bize geliyorlar. Onlarda da ameliyat öncesinde damak şekillendirmesi yapıyoruz. Bu şekilde bebek hastalarımız da var mevcut. Ayrıca günümüzde yine çok popüler olan şeffaf plak tedavisini de bölümümüzde uygulayabiliyoruz. Bölümümüzde yine ağız içi tarayıcımız mevcut. Bu nedenle hastalarımızın ağız içi kayıtlarını ağız içi tarayıcı cihazıyla tarayarak dijital bir şekilde aktarımını sağlıyoruz ve bu şekilde oldukça popüler olan şeffaf plak tedavilerini de hastalarımıza sunabiliyoruz.
Bolu İl Hakem Kurulu ve Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği Bolu Şubesi tarafından sezon açılışı programı düzenlendi. Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği Bolu Şubesi tarafından gerçekleştirilen sezon açılış programına Türkiye Futbol Federasyonu MHK Başkanı Ahmet İbanoğlu, Türkiye Jimnastik Federasyonu Başkanı Suat Çelen, Gençlik ve Spor İl Müdürü Emrullah Güler, ASKF Başkanı Cemalettin Metin, İl Protokolü ve farklı klasmanlardan hakemler katıldı. Programda plaket takdimi yapılarak hakemlere kokart verildi. MHK Başkanı Ahmet İbanoğlu yanına Bolu'da görev yapan il hakemlerinden Yalın Kılıç'ı çağırarak sezon açılış pastasını kesti. Başkan İbanoğlu hayırlı bir sezon olmasını diledi.
Futbolun ileriye gitmesiyle ilgili ne tür şeyler gerekiyorsa hepsiyle ilgili hazırlıklar yapılıyor. Bu konuda Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımız Sayın Mehmet Büyükekşi'nin projelere karşı ilgisi, duyarlılığı ve futbola katkısının bize ne kadar önemli destekler sağladığını ifade etmek istiyorum. Hemen liglerin ikinci yarısıyla birlikte göreceksiniz yarı offside otomatik sistemi devreye girecek. Çok daha kolayca offside'ları tartışmaların önüne geçirecek bir gelişme. Bu teknolojiler geldikçe dünyadaki bütün gelişmeler Türkiye hiç gecikmeden gerekli refleksleri göstererek yerine getirecektir.